Birilerine, yandaşlara vesairelere e, imkan mı sağlandı? Buradan bir takım rantlar mı sağlandı? Olur olmaz bunun bir yere kadar çok fazla bir anlamı yok. Burada esas olarak 128 milyar doların anlık bir takım tepkilerle çarçur edilmiş olması galiba esas sorun. Birisine gitmiş olmasının bir yerden sonra çok fazla bir anlamı yok. Yani birilerine gittiği... Birilerinin birisi bir şey kaybediyorsa illaki birileri bir şey kazanıyordur. Birilerinin bir şey kazandığı muhakkak ama bir yerden sonra bunların kimlikleri çok da önemli, bunların kimlikleri çok da önemli olmayabilir. Bir yerden sonra diyorum. Tabii ki önemli. Tabii ki o büyük iniş çıkışlarda kimler düşük fiyatta alıp yüksek fiyatta sattığı eee Bilmek tabii ki önemli olur ama bütün bunlar bir yana sonuçta ekonomik gidişata müdahil olmak adı altında yapılan bir takım atılan adımların bozdurulan dövizlerin hiçbir işe yaramadığı gerçeğiyle karşı karşıyayız ve burada... Akla gelen sonuçta cevap vermek yerine savcıları, polisleri pankartların üzerine salmak. Bir film vardı filmi hatırlamıyorum ama e, şunu sahneyi çok iyi hatırlıyorum. Bir internasyonal marşı çalar ve poli, askerler e, marşı durduramazlar ve hoparlöre e, şey yaparlar, kurşun atarlar, hoparlörü susturmaya çalışırlar. Bu da e, böyle oluyor burada. Ki mesele sorunun cevabı verilemeyince, e, tatminkar bir cevabı verilemeyince devlet bunu susturmaya çalışıyor. Yani bükemediği kır, bileği kırmaya çalışmak gibi ama bu cümle artık Türkiye'de yerleşmiş durumda.